Merhabalar, ben Mehmetcan Yıldırım. Bugün sizlerle birlikte CAMWorks C eksende delik delmeye bakacağız. Bir önceki videomuzda hatırlayacak olursanız eğer parçamızın çevresini şu şekilde C eksende dönmüştük. Şimdi delik delmeye bakacağız. Delik için parçamın arka tarafında şurada bir C eksen için uygun deliklerim var. Bunları işleyeceğiz. Bunun için tabii öncesinde bu yüze bakan bir freze ayarı atmam gerekiyor. Onayladım, freze ayarımı oluşturdum. Sonrasında freze ayarıma sağ tuş yapıyorum. 2,5 eksenli unsur, unsur tipi olarak da buradan delik seçiyorum. Sonrasında işleyeceğim deliklerin iç yüzüne dokunuyorum. Deliklerimi tanıttım. Sonlandırma koşulu olarak burada delik derinliği olarak 20 mm veriyorum. Şu an benim için yeterli. Onay verdiğim zaman bakın buraya delik grup 1 olarak delik unsurlarımı oluşturdu. Şimdi operasyona geçelim. Operasyon için delik grup 1'e sağ tuş yapıyorum. Delik işleme işlemlerinden buradan nasıl bir delik yöntemiyle yapmak istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. İşte delikten önce bir punta atmak isterseniz burada puntayı seçmeniz gerekiyor gibi. Ben matkabı seçiyorum. Burada deliğimin çapı önemli benim için. Doğru takım seçebilmek için. Bakın tıkladım. Çap 5 olarak burada bana belirtiyor. Burada T7'de çap 5'lik bir matkap takımım mevcut. Bunu seçtim. Eğer kütüphanenizde uygun matkap takımı yoksa burada yeni ekle diyerek takım tipinden matkaba gelip bakın burada birden fazla takım var. Burada çapları filtreleyerek mesela 5 mm kullanacaksam işte minimum 5 maksimum 5 diyerek burada bakın çap 5'lik bir matkap takımını seçip kütüphaneye ekleyebilirim. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Onay verdiğiniz zaman sizi operasyon içerisine atacaktır. Operasyon içerisine geldiğiniz zaman delik delme operasyonuna daha önceki videolarda zaten bakmıştık. Burada takımla ilgili yine değerlerinizi verdikten sonra dev ilerlemeye geliyorsunuz. Dev ilerlemenizi verdikten sonra artık delik parametreleri geliyor karşınıza. Normal G81 ile mi delik deleceksiniz yoksa gagalama mı kullanacaksınız? Buradan döngünüzü istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Ayrıca şöyle bir seçenek de var. Bakın aşağı tarafta çevrim seçeneği var. Çevrim kullanmak istemezseniz eğer çevrimi iptal ettiğiniz zaman çevrimsiz şekilde size G kodunu oluşturacaktır. Fakat ben çevrim kullanacağım diyorsanız buradan çevrimi aktif hale getirmeniz gerekiyor ki zaten varsayılan olarak seçili geliyor. Burada ben G81 olarak ayarladım. Ön izleme verdiğim zaman bakın şu şekilde Takım yolunu oluşturdu. Burada şimdi bizim için önemli olan seçeneklerden bir tanesi şu. NC sekmesine geliyorum. Yine döner eksen yöntemine geliyorum. İki farklı şekilde kullanabiliyorsunuz. Serbest, yani C hareketli olacak şekilde yapabilirsiniz. Veyahut da sabit diyebilirsiniz. X'te ve Y'de kayacaktır. Tezgahınızda Y eksen yoksa tabii ki serbesti kullanmanız gerekiyor burada. Bakın serbest seçiliyken tamam dedim. Bir G kodu oluşturalım. G koduna bakalım. Bakın son proses diyorum. G kodunu oluştur. Tamam dediğim zaman bakın sıfıra bastı. Z'de konuma geldi. Döngüyü kullandı. Döngüden sonra delik konumlarını burada C'lere basarak en son tekrardan Z'de geri gelerek programı kapattı. Peki bunu sabit yaparsak nasıl olur? Giriyorum operasyon içerisine tekrardan. NC sekmesinden sabit seçiyorum. Tamam dedim. Sağ tuş son proses diyorum. G kodunu çıkardım. Bakın sabit dediğim zaman da artık burada döngüyü bastıktan sonra X'te ve Y'de konumlandırarak delikleri delecektir. Fakat burada unutulmaması gereken seçeneklerden bir tanesi sabitte her zaman Y eksen basar. Tezgahınızda Y eksen desteği yoksa zaten bunu kullanamayacaksınız. Tezgah direkt alarma geçecektir zaten. Burada iki farklı yöntemde C eksende deliğinizi delebilirsiniz. Onay verdiğim zaman operasyonumu oluşturdum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.